Herkese merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Ben Eyüp Kemal Sevinç, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı Saray Mutfağı'nın en meşhur yemeklerinden bir tanesini yapacağız. Hünkar Beğendi. Bu tarifimde süt kullanıyorum, tereyağı, dana kuşbaşı, közlenmiş patlıcan, domates ve biber salça, tuz, karabiber, un ve kuru soğan, sarımsak. Efendim önce etimizi, kuşbaşı etimizi, arkasından da beşamelimizi hazırlayacağız. Etimizle başlayalım. Kuşbaşı etimizi alalım. Ocağımızın altını açalım. Şimdi biraz da tereyağı ekliyorum. Sırada soğan var. Soğanımı ikiye kesiyorum ve yarım soğanımı şimdi yemeklik doğrayacağım. Evet, tereyağı eridi. Etimizi de ters yüz yaparak kavurma işlemine devam ediyoruz bir taraftan. Ve şimdi bunun içerisine soğanımı ekleyeceğim. Sırada sarımsak var. 1-2 diş sarımsağı ince bir şekilde doğruyorum. Etim güzelce kavruldu. Şimdi sırada salçamız var. Salçamızı ekleyelim. Salçayı şimdi ezerek etle birlikte kavurmaya devam ediyorum. Sırada suyumuz var. Suyumuzu ekleyelim. Biraz tuz ve karabiber. Beğendimizin eti pişmeye başladı. Evet, kuşbaşı dana etimiz pişerken sıra geldi beşamelimizi yapmaya. Bunun için hemen ocağımın altını açıyorum ve tereyağıyla devam ediyorum. Sırada unumuz var. Şimdi un paketimi de yanıma alıyorum. Tereyağı erimeye başladı. Biraz da eridikten sonra içerisine yavaş yavaş unu ekleyerek kavuracağım. Evet, tereyağı eridi.
Ocağımın altında şimdi kısıyorum. Unun çiğliğini atması için tereyağında ağır ağır pişireceğim. Evet. Un rengini döndürmeye başladı. Şimdi sıra geldi sütümüzü eklemeye. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Unun topaklanmaması için istediğim kıvama geldiğinde durduruyorum ve şimdi tekrar karıştırıyorum. Bir miktar tuz ekleyeceğim. Ve sırada közlenmiş patlıcanımız var. Kapağımızı açıyoruz ve beşamelin içerisine patlıcanlarımızı ekleyelim. Şimdi hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatabilirim. Hemen etimizi de kontrol edelim. Evet, etimiz de suyunu çekti ve sosumuz da kıvamlaştı. Şimdi onun altını da kapatıyorum ve artık servise geçiyorum. Servis tabağıma önce beşamelimden alıyorum. Orta kısmına böyle bolca koyabilirsiniz. Şimdi beğendinin üzerine de etimizi koyacağız. Evet, hünkârların en çok sevdiği yemek iftar soframız için servise hazır. Hoşça kalın, afiyetle kalın.